kurulmuş bir şekilde STEM'le ilgili. Meslek liselerine önem verme olayını artıyor. Okul sanayi bağlantısını sağladığı için STEM eğitimi aslında önemli. Bunun en güzel noktası ara eleman açığını kapatması noktasıyla önemli. Zaten STEM eğitiminde fen ve matematik okuryazarlığı diğer önemli bir etken. Diğer bir önemli etken günlük yaşamla bilgileri ilişkilendiriyoruz aslında. PISA TIMSS sınavlarına da bakıldığında genelde günlük yaşamla ilgili sorular sorulup çocukların muhakeme becerilerini nasıl diyeyim ölçen sorular mevcut. O yüzden aslında STEM eğitimi üst düzey Bloom'un taksonomisinde üst düzey becerilere denk geliyor ve 21. yüzyıl becerilerinin kazandırılması durumu söz konusu. Ancak bu süreçte tabii bu dünya tarihi açısından bir noktayı oluştururken Türkiye açısından da STEM eğitiminin belli başlı önemli dönüm noktaları var. Biz aslında bu önemli dönüm noktalarından birini 29 Ekim 1923, hani Birinci Dünya Savaşı bitmiş, Cumhuriyeti ilan etmişiz. Her Dünya Savaşı sonucunda okul öncesi, ilköğretim ve ortaokul düzeyinde eğitimler neredeyse bitmeye yakındır, yani yapılamaz düzeydedir. Lise, üniversite düzeyinde eğitimler yapılabilir düzeyde olur genelde. Bu düzeyde Atatürk, Mustafa Kemal Atatürk şunu yapıyor, John Dewey'i Türkiye'ye çağırıyor ve bir rapor yayınlatıyor ki bu raporda bir ülkenin programı, iki öğretmenlerle ilgili olan önemli kısım var. Bu programın aslında raporun STEM eğitimi için de önemli bir kısmı var. Şu, STEM eğitimini biz 2012 yılından itibaren Türkiye'de uygulandığını görüyoruz. O da 1416 ile yurt dışına gönderdiğimiz ve doktora sürecini bitirip gelen kişiler tarafından 2012 yılında ilk başlıyor. Bu süreç bize şunu gösteriyor. O raporda şu söyleniyor. Bir ülkenin programının gelişebilmesi için en az 12 yıla ihtiyaç vardır. Bu süreç içerisinde şunu yaparsınız. Var olan diğer ülkelerdeki programları alırsınız. Kendi öz kültürünüze, kendi öz benliğinize uygun bir şekilde yeniden revize eder, uygularsınız. Bu açıdan bakıldığında STEM eğitimini biz direkt Amerika'dan hazır olarak alırsak şu duruma düşmüş oluyoruz. Diyoruz ki bir tane pantolonumuz var, düştük yere, yırtıldı ve yama yapıştırıyoruz oraya. Bir tane parça bulup dikiyoruz. O diktiğiniz parçanın mutlaka ve mutlaka belli bir süreden sonra yine sökülecek. O yüzden eğitimler verilirken özellikle STEM eğitimlerinde bu öz kültürümüzü, öz benliğimize uygun bir şekilde yapmamız gerekiyor. Diğer bir o raporda önemli olan nokta, vurgulanan nokta öğretmenlerin hayat şartları, öğretmenlerin eğitimdeki önemiyle ilgili olan vurgulanan noktalar STEM eğitiminde de bu şekilde. Eğer siz STEM eğitimini iyi bir şekilde sınıfta uygulamak istiyorsanız ki alan yazında da bu net bir şekilde kendini yeterli hisseden akademisyen ya da öğretmen sınıfa girdiğinde eğer yeterli hissetmiyorsa kendisini konu anlatma konusunda sıkıntı yaşar diyor. Bu da öz yeterlilik olarak bahsettiğimiz durum.
O yüzden öğretmen eğitimlerinde özellikle uzun süreli olmasının temel sebebi bu. Öğretmenimizin kendisini yeterli hissetmesi ve STEM eğitimiyle ilgili olarak sahip olması gereken alan bilgisi, pedagoji bilgisi, bağlam bilgisi, entegrasyon bilgisi konusunda da kendini yeterli hissetmesi noktası önemli. Bu açıdan bakıldığında raporun öyle bir önemli özelliği var. Diğer bir önemli nokta da köy enstitüleri. Her ne kadar kapatılması biraz yanlış olsa da şahsi olarak, hani karıştığı olaylar beni ilgilendirmiyor çok fazla.
Hı
Köy enstitüleri o dönemin en modern eğitimini veren kurumlar olarak gözüküyor.
hı. Hı hı.
Şu anlamda köy enstitülerinin en önemli özelliği bir köye kurulduğunda o köyün kendi ihtiyaçlarını, kendi bölgesel farklılıklarına hitap edecek şekilde bir eğitim sistemi vardı. Tarımla ilgili bilgi veriliyor, o köyün ekonomik olarak gelişmesiyle ilgili olarak bilgilerin verildiğini görüyoruz. Hatta bir resimde şu çok net bir şekilde gözüküyor. 200 öğretmen mezun oluyor. Kendi bavullarını kendi yapıyor. Yani köy enstitülerinin temel mantığında aslında orada yetişen bireylerin kendilerine yetebilecekleri ve gittikleri okullarda bu kendine yetebilme özelliklerini karşı tarafına istiyoruz. Eğitim konusunda yeterli bilgiye sahip olsun. Hem mesela örneğin kodlamayı bilsin öğretmenimiz. 3D yazıcıların nasıl kullanılması gerektiğini bilsin. Ahşap tasarım beceri atölyelerine geldiğinde CNC makineleri nasıl kullanılır bunların bilmesi gerektiğini üzerinde duruyoruz. Bileceğiz ki bunu uygulayabilelim. Bu noktasıyla aslında köy enstitülerinde bunun en güzel örneğini görüyoruz. Öğretmenler hem biliyor teorik olarak hem de uygulama boyutunu biliyor. Bu noktasıyla bizim STEM öğretmen enstitüleri modelimiz de aslında bunu temel alarak ortaya çıkıyor. Ama buradaki önemli olan noktalardan biri de özellikle STEM eğitimi sayısal ağırlıklı gidebilir, gözükebilir. Ancak STEM eğitiminde diğer alanlar da önemli. Mesela Türkçe çok önemlidir. Çünkü biz ciddi anlamda okuduğumuzu anlayamadığımız için belli başlı noktalarda ciddi sıkıntılar yaşıyoruz. Hatta PISA TIMSS sınavlarındaki öngörüm bence çocukların çoğunun da okuduğunu anlayamadığından kaynaklı bizim puan başarımızda bir düşüklük var. Bunun da ayrıyetten üzerine gidilmesi gerektiğini düşünüyorum. Köy enstitülerinden sonra ayrıyetten en önemli dikkatimizi çeken noktalardan biri İkinci Dünya Savaşı'nda ürettiğimiz A sınıfı uçaklar var mesela. NUT 38 uçağı dediğimiz çift motorlu 6 kişiyi alabilen bir uçağımız var. Hollanda'da A sınıfı lisans almış bir uçak. 1960 yılına geldiğinde devrim arabalarını yapıyorsunuz. 1960 yılında Ankara Fen Lisesi'ni kuruyorsunuz ki 9 yıl boyunca muazzam bir fizik, kimya, biyoloji programı yürütülmüş orada. Geldiğimizde 2000'li yıllara, 2007 yılında toryum madenleriyle ilgili olarak ciddi çalışmalarımız var. Ve aslında bu son Solunum cihazı üretme konusu da aslında bize şunu gösterdi ülke olarak. Aslında bu ülkede nitelikli fen bilimleri, mühendislik ve matematik alanında bireylerimiz var, yetişmiş bireylerimiz var. Zaten STEM eğitiminin temel mantığında da aslında fen bilimleri, mühendislik ve matematik alanında yetişmiş bireylerin sayısının arttırılması ve bu bilgileri ürüne dönüştürebilecek kabiliyette, nitelikte insanların oluşturulması amaçlı. Bu noktasıyla bakıldığında aslında Türkiye'de STEM eğitimi ile ilgili olarak nitelikli iş gücü var. Sadece buradaki tek sıkıntı Amerika ile bizim aramızdaki fark. Mesela Amerika'daki öğrenciler fen bilimleri, matematik, mühendislik alanı tercih etmezken bizim burada tercih eden öğrenci sayımız fazla. Sadece aramızdaki tek fark iş gücü olarak tek bir farkımız var. Çünkü bizim eğitim alan öğrencilerimizin iş gücüne katkı sağlayacağı yeni iş imkanları yok. Aslında STEM eğitimiyle şunun farkına varıyorsunuz. Nitelik arttıkça farklı iş alanları, meslek gruplarının ortaya çıktığını görüyoruz. Bu açıdan STEM eğitimi aslında Türkiye'de uygulanıyor. Hatta biz STEM eğitimini uygularken şunu vurguluyoruz. 1997 yılında Benyus'un bahsetmiş olduğu bir durum var. Benyus diyor ki biyomimirsi uygulamaları var. Doğa, biyo, hayat, mimirsi taklit, hayatın taklidi, hayatta var olan bir şeyin taklit edilmesi 1997 yılında ifade ediliyor. Ancak Osmanlı Devleti'nin arşivlerini karıştırdığınızda şunu görüyorsunuz. Örneğin 4. Murat döneminde şehzadelerin sünnetlerinde denizden bir tane çıktı ve bu timsahın içerisinde 4 tane ağzını açıp 4 insanın çıktığından bahsedilir ki bu kayıtlara da geçmiş. Bu şunu gösteriyor, timsahlardan yola çıkarak Osmanlı Devleti ilk denizaltıyı yaptığını gösteriyor. Ki Abdülhamit döneminde de ilk torpidoyu atan denizaltıyı da yapan yine aynı ülke. Şimdi baktığımızda biz hep şunu bahsederiz Türkiye eğitim tarihinde aslında ışık doğudan doğmuştur, batıya gitmiştir. Biz STEM eğitimini her ne kadar 2001 yılında Amerika'dan alsak da Türkiye'de bir kere STEM eğitimiyle ilgili olarak altyapının olduğunu, bununla ilgili olarak verilen bir eğitim modelinin olduğundan benim en çok sevdiğim olay. Aslında STEM eğitimiyle ilgili olan en güzel örnek teknolojinin cevabını da veriyor aslında. STEM eğitimindeki teknoloji denildiğinde teknoloji boyutu karıştırılıyor birazcık. Teknoloji denildiğinde sadece araç gereçlerden ibaret. Hani kullanılan örnek veriyorum. Burada bir tane robot var ya da aynı şekilde cep devrinde aslında yuvarlak tekerleğin oluşturulmasında bir teknoloji olduğunun bilinmesi gerekiyor. Bu şunun için önemli. Siz STEM uygulamaları yaptığınızda şu uygulamayı yaptırmak istediğinizde buna teknoloji demeyecekler. Çünkü burada kullandığınız dil çubuğu, şırıngalar Olayı var ama bu da hidrolik kol yapıyorsunuz. Teknolojiyle de bunu yapabilirsiniz. Yani elektronik araç gereçlerle de bunu yapabilirsiniz. Aradaki tek fark biri çok daha üst düzey olurken diğeri basit düzeyde kalıyor. Ancak ikisinin arasındaki temel fark da şu. Birine kolay bir şekilde ulaşabilirken diğerine siz daha zor ulaşabiliyorsunuz. Bu noktasıyla da maddi imkanlar gerektiriyor. Ve burada STEM eğitimiyle ilgili olarak hani kısa süreli eğitimlerdir deniliyor ancak alan yazına baktığında en az 80 saatlik bir eğitim verilmesi gerektiği vurgulanıyor. Onu vurgulamak istedim. STEM eğitimiyle ilgili olarak yapılan en büyük hatalardan biri de STEM eğitimi robotik kodlamadır. Bende de var mesela bir robot olduğu için artacak. STEM eğitimi demek ki sadece robotik kodlama üzerine yapılır. O yüzden pahalı olur. Bir de STEM eğitiminde ciddi pahalı eğitimler veriliyor şu an. Biraz da onu eleştirmek gerekiyor. Şahsi olarak eğitim veren bir kullanıyor. Tasarım temelli öğrenme dediğimiz olay aslında şu sayın hocalarım. Günlük yaşamdan bir problem durumu verirsiniz. Vermiş olduğunuz durumu üzerine dersiniz ki malzemelerin bunlar, ürünü çıkart diyorsanız tasarım temelli öğrenme olur. Ama bunu STEM eğitimi olarak adlandırmak istiyorsanız öncelikle fen ve matematik bilgisini çocuğa mutlaka vereceksiniz. Daha sonra çocuğa diyeceksiniz ki bu öğrenmiş olduğun fen ve matematik bilgisini kullanarak günlük yaşamdan şu problem durumunu çöz. Bunu problem durumunu çözmek için de malzemelerin şunlardır deyip